Soğuk Kars'ımızın olmazsa olmazıdır. Kars'ımızı Kars yapan güzelliklerinden birisi gravyeridir, diğeri de Kars'ı karıdır, soğuğudur, ayazıdır. Görüyor musun? Şu kestiğim gravyer yılını doldurmuş, bir yılını doldurmuş bir gravyer. Kokusu ta nereye vuruyor? Böyle bir şey olmaz ki. Şimdi vatandaşlar diyecek ki abi bu yine ne yapıyor, ne kesiyor? Bu gravyer coğrafi işaretini aldı, biliyorsunuz değil mi? Türkiye'de tek yeri burası. Avrupa'da bir İsviçre var, bir de Hollanda şu anda onunla alakalı yapıyor. Ama Kars'ı mümkün değil tutamaz. Çünkü Kars'taki otun yapısı, bitkisi, doğası tamamen natürel bir doğası vardır. O yüzden biz hem anlatalım hem de şöyle bir keselim. Tamamen fermentasyonu tamamlanmış. Gravyeri bir tek Kars'ta yiyebilirsin. Bu tadı da buradan alırsın. Özelliği doğadaki otun yapısı tamamen her şeyden arınmış. Kimyasal yok, fabrikasyon yok. Tamamen natürel bir bitki örtüsünden alınan sütlerden yapılan gravyer. Yok böyle bir şey ya. Gözenekleri görüyor musunuz? Bu gözenekler tamamen ürünün fermente olmuş, içindeki toksinlerini atmış, bakterilerin oluşturduğu bir şeydir. Tabii bu bakteri dediğimiz zararlı olan değil, faydalı olan bakterilerdir. İnsan vücuduna faydalı olan bakterilerden birisi budur. Tamamen toksinlerini atmış, fermente olmuş, gözenekleri oluşmuş ve bir yılı aşkın, yani ikinci yılında olan bir gravyer bu. Zaten ürün kendini belli ediyor. Şöyle.
Bu.